Nur ile ARDUİNO kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ARDUİNO ile DC motor nasıl sürülür bunun uygulamasını yapacağız. Haydi o zaman hep birlikte uygulamamızı yapmaya geçelim. Evet, şimdi gelin yapacağımız uygulamanın devresini inceleyelim. Şimdi ilk olarak 9 voltluk pilimizin artısından hem motor sürücü kartımızın 12 voltuna ve ARDUİNO üzerinde 12 volt pini olarak geçen WUN pinine giriyorum. Ardından 9 voltluk pilimin GND'sini Arduino'ya veriyorum. Arduino'nun herhangi bir GND pininden de motor sürücü kartımın GND'sini besliyorum. Motor sürücü kartımın artısını ve eksisini verdikten sonra ARDUİNO üzerindeki bağlantılarını da yapıyorum. Motor sürücü kartımın üzerinde IN1, IN2, IN3 ve IN4 pinleri bulunmakta. Bu pinleri Arduino'da dijital girişlerden besliyoruz. IN1'e dijital giriş 4'e veriyoruz. IN2'yi dijital giriş 5'e veriyoruz. IN3'ü ise dijital giriş 9'a veriyoruz. IN4'ü ise dijital giriş 10'a veriyoruz. Ve ardından motor sürücü kartımızın bağlantılarını bitiriyoruz. Burada bir adet Bluetooth modülümüz bulunmakta. Bluetooth modülümüz 5 volt ile çalışıyor. Ve Bluetooth modülümüzün 5 voltunu ARDUİNO üzerinden 5 volta giriyorum. Ve ardından GND'sini de GND'sine giriyorum. Burada siyah kablo ve sarı kablo görmekteyiz. Bunlar RX ve TX pinleri. Bluetooth modülümün RX'ini ARDUİNO üzerinde TX'e, TX pinini ise ARDUİNO üzerindeki RX'e bağlıyorum. Bluetooth modülümün bağlantılarını da bitirmiş oluyorum. Tekrar dönelim. Burada 2 adet motor giriş klemenslerimiz bulunmakta. Burada motorlarımızı bağlarken şuna özen gösteriyorum. Burada bakın yeşil kablo üstte, sarı kablo altta ama burada sarı kablo üstte, yeşil kablo altta. Eğer bunları böyle ters değil de düz bağlarsak motorlarımızın yönünde değişiklik olabilir. Şimdi gelin hep birlikte bağlantılarını yapalım.
Evet, şimdi gelin kısaca bir programı inceleyelim. Burada ilk olarak motorlarımın R298N üzerindeki girişlerini tanımlıyorum. Ardından burada integer bir rastgele bir döngü tanımı. Burada hızını tanımlıyorum. Burada pinlerimin modlarını, yani pinlerimizi belirliyoruz. Burada hızlarını belirliyoruz. Başka kodda burada işte durmasını, sağa gitmesini, geri gitmesini vesaire tanıtıyoruz. Kodumuz bu kadar aslında, zor bir kod da değil. O zaman şimdi hemen kodumuzu yükleyelim ama önce kartımın ayarlarını yapıyorum. Arduino board'umu seçtim. Ardından portumun COM11 olduğunu görüyorum ve COM11 seçiyorum. Burada yükleme yaparken Arduino üzerindeki RX ve TX pinlerini çıkarmamız gerekiyor. Yoksa taslak yüklenirken bir hata oluştu adında bir uyarı alabiliriz. Buradan hemen AVR ISP M2L seçiyoruz ve yükleme işlemine geçiyoruz. Burada kaydet diye bir yazı çıkıyor. Hemen kaydediyorum. Yükleme tamamlandı diyor. Yüklememiz tamamlandı. Hemen devremize dönelim. Evet, devremize döndük. Şimdi Arduino'muzdan USB kablomuzu çıkarıyoruz. Ben bunu adaptör ile besleyeceğim. Adaptör kablomuzu takıyoruz. Ve Android telefonumuz ile indirdiğimiz arayüz programını açıyoruz. Bluetooth'umuzu haberleştiriyoruz. Bluetooth'umuzu haberleştirdikten sonra hemen kullanmaya başlayalım. Motorlarımız çalışmakta. Evet, bu projemiz böyleydi. Evet, bu projemiz böyleydi. Gayet başarılı bir sonuç aldık. O zaman bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilir ve daha önceki içeriklerimi de inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.